Battle Royale türü oyunlar özellikle son beş yıla damga vuran yapımlar oldu. Hızlı tüketilebilir olmasıyla birlikte büyük çoğunluğunun ücretsiz olması ve yine genellikle büyük sistem gereksinimleri istememeleri bu türlerin hızla yayılmasına sebep olacaktı. H bir Z bir ile başlayan akım zamanla popüler kültüre uyan onlarca denemeye sahip olacak, Fallout, Battlefield gibi dev markalar bile trende uyup Battle Royale türü modlar yayınlayacaktı. Fakat işler her zaman herkes için olumlu gitmedi ve Last Man Standing, Radical Heights ve The Culling gibi onlarca Battle Royale oyunu da kapandı gitti. Bugün hala birçok oyuncunun severek oynamaya devam ettiği P U B G benzeri yani Battle Royale türü oyunlardan bir liste hazırladık. Çok yakın zamanda P U B G benzeri mobil oyunlar videosu da kanalda olacak. En yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Keyifli seyirler. Listemizin ilk birkaç oyunu biraz tanıdık isimler. Onlardan birisi de şaşırtıcı olmayacak şekilde Fortnite. P U B G'nin en büyük rakibi de diyebileceğimiz Fortnite, platformlar arası çapraz oynama imkanı tanımasıyla öne geçiyor. P U B G'ye göre çok daha hızlı bir oynanışı olan oyun, yakın zamanda sıfır inşaat modu getirerek de birçok yeni oyuncu kazandı. Oyuncuların da modlar ekleyebildiği oyunda düzenli olarak farklı etkinlikler de düzenleniyor. Bir başka çok sevilen Battle Royale oyunu Apex Legends. Titanfall evreninde geçen yapım klasik Battle Royale oyunlarından ayrılan özelliklere sahip. İlk olarak F P S kamera açısına sahip olması dikkat çekerken oyunda belli bazı karakterler olduğunu ve bu karakterlerin kendine özgü yeteneklere sahip olduğunu da belirtmeliyim. Listedeki bir başka F P S Battle Royale oyunda Call of Duty Warzone. Videonun başında Fallout veya Battlefield gibi çok büyük bazı markaların Battle Royale mod denemesi yaptıklarından bahsetmiştim. Trend devam ederken bunu yapan markalardan birisi de dünyaca ünlü Call of Duty olmuştu. Ana oyunlarının aksine tamamen ücretsiz oynama şansına sahip olduğunuz oyun sürekli güncel tutularak da destekleniyor. Yalnız listedeki diğer oyunların aksine bir tık yüksek sistem gereksinimi gerektirdiğini de söylemeliyim. Sırada Ring of Elysium yer alıyor. Listedeki belki de en fazla P U B G'ye benzeyen oyun olarak öne çıkan yapım, çıkış yaptığı dönem P U B G'nin optimizasyon problemlerinin aksine gayet stabil olmasıyla dikkatleri üzerine çekmişti. Makul sistem gereksinimleri talep eden oyun listedeki diğer bütün oyunlar gibi ücretsiz.
Bir diğer oyunumuz Lost Light. Geçtiğimiz Ağustos ayında erken erişime açılan oyun henüz yirmi gün kadar önce çıkışını gerçekleştirmişti. Çiçeği burnunda oyunu farklı şeyler denemek istiyorsanız deneyebilirsiniz. Zira oldukça düşük sistem gereksinimlerine sahip. Realm Royale de listede yer alan oyunlardan. Farklı dinamikleriyle oldukça eğlenceli bir oynanış sunan Realm Royale hem P C hem de konsoldan oynayabilme imkanı tanıyor. Ayrıca oyunda beş farklı sınıf ve onlara ait yetenekler de var. Sırada Darwin Project var. Sadece on oyuncu ile mücadele ederek hayatta kalmaya çalıştığımız oyunun aksiyon kısmı diğerleri kadar yüksek olmasa da oyun farklılık getirerek eşya üretme sistemi ve ufaktan hayatta kalma öğeleri yerleştirmiş. Bilim kurgu tadında bir hikayesi de bulunan oyun türün denenebilir alternatiflerinden. Listedeki diğer bir oyunumuz Scavengers. Tıpkı Apex Legends gibi farklı karakterlere ve o karakterlere özgü silahlara sahip olduğumuz oyun craft sistemine de sahip. Oyun içinde toplamanız gereken dataları en fazla biriktiren ekip birinci olurken diğer oyuncuların yanında Outlanders adı verilen yaratıklarla da mücadele edip hayatta kalmak zorundasınız. Bir diğer oyunumuz ise Islands of Nine. Çıkış yaptığı dönem uzun bir süre ücretli olan oyun bundan birkaç sene önce tamamen ücretsiz olmuştu. Tema olarak fütüristik bir çizgide bulunan yapım hızlı ve akıcı bir oynanış sunuyor. Listemizin sonlarına gelirken kesinlikle çok farklı bir oynanış sunan Last Tide bizi karşılıyor. Listedeki bütün oyunların aksine deniz altında geçen yapım düşmanla çatışmanızın ardından oluşan kana köpek balıklarının da gelmesiyle bayağı aksiyon dolu anlar yaşatıyor. Ücretsiz bir oyun olduğu düşünüldüğünde bence şans vermeye değer bir yapım. Listemizin son oyunu ise Cursed Food. Türü seven birçok oyuncunun aşina olduğu Cuisine Royale getirdiği değişimleri de Second Edition formuna bürünerek isim değişikliğine gitti ve baş harflerinden bu oyun doğdu. Oyun karakterlerinin farklı skill'lere sahip olmasıyla değişik bir oynanış mekaniğine sahip olsa da insanlar genelde pay to win olmasından dem vurmuşlar. Listemiz burada sona eriyor. Peki sizce bir sonraki videomuzun konusu ne olsun? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.